Merhaba sevgili dostlar, yayınımıza hoş geldiniz. Ee, biraz BIST yüz analizi yapalım arkadaşlar. Şimdi e, Borsa İstanbul için e, temel hedeflerim değişmedi. Yani e, çok fazla açıkçası iç açıcı konuşamayacağım. E, yani başından beri söylüyordum arkadaşlar. Yani bu e, düşüş trendine giriyoruz gibi arkadaşlar. Tabii arada tepkiler vereceğiz. Bu tepkilerden de e, fırsat oldukça bahsediyoruz ama e, yani bana göre Borsa İstanbul'da e, bir süre yön aşağı gibi, tabii ekstra olumlu gelişmeler olmazsa e, diyelim. E, iki bin yirmi beş yılı için arkadaşlar hedefim aşağı yönlü sekiz bin altı yüz ve yedi bin iki yüzlü seviyeler görülebilir. Ama daha büyük sıkıntılar olursa da beş bin beş yüzlü seviyelere kadar da gidebilir arkadaşlar. Tabii gidebilir diyoruz, olabilir diyoruz. Yani hiç kimse hiç, hiçbir konuda kesin konuşamaz. Biz de konuşamayız. Yani sadece beklentilerimiz bu yöndedir. Biraz daha işte o yüzden kripto yönlü düşünüyoruz son zamanlarda. Ama buralarda bir fırsat oluşursa, rüzgar tersine dönerse neden dönmeyelim arkadaşlar? İşte bu Amerika Merkez Bankası'nın son açıklamaları, işte faiz indirimlerinin biraz daha yavaşlayacağını gösterdi bize. Aslında orası bir beklentiydi bizim için. O beklentiyi de maalesef kaybetmiş olduk. Bizim piyasalarımız için işte faiz düşürmeler vesaire o beklentiler vardı. Evet, bir girişim oldu ama çok da hızlı olacağı düşünülmüyor uzmanlar tarafından, analistler tarafından. Yani bunun biraz daha yavaş olması gerektiği konuşuluyor. Tabii aksiyon alır Merkez Bankası, hızlı yapar bu işi. Ama ona göre de bir maliyeti oluşur.
Ve başarısızlıkla sonuçlanırsa da çok ciddi ekonomik sıkıntılar bir defa ortaya çıkar. Yani e, tutup da Borsa İstanbul için e, karar almayacaklar. Alacakları karar tüm e, makro düzeyde Türkiye ekonomisini ilgilendiren kararlardır. O yüzden e, daha e, temkinli olmalarını tabii ki bekliyoruz arkadaşlar ki öyle de olacaktır. Yani sonuçta hepimizin derdi e, ekonomimizin düzelmesidir. E, ülkemizi yönetenler de tabii ki bunun farkındadırlar. Ama ellerimizde maalesef çok fazla enstrüman yok. Yani bu işin çözümü faiz artırım, indirim vesaire, işte ne bileyim dışarıdan para bulma değil. Hepimiz ne olması gerektiğini çok iyi biliyoruz. Yani üretim olacak. İşte bu ürettiklerimizi ihraç edebileceğiz. İthalatı kısacağız. İthal ettiğimiz ürünlerin önemli bir kısmını işte ne bileyim kendimiz üretebileceğiz. İşte turizm gelişecek, tarım gelişecek. Yani ülkeye bir döviz girdisi olacak. Ee, olacak da olacak, eğitim düzelecek vesaire. Yani bunlar olursa tabii ki bizim de ekonomimiz e, tabii ki düzelir. Yani çünkü ülkemizin kaynaklarına baktığımızda dehşet kaynaklara sahibiz. Yeraltı kaynakları, yerüstü kaynakları, jeopolitik konum, yani e, bir ortaokul öğrencisi bile bunların farkındadır. E, Ama bütün bunlara rağmen maalesef e, ekonomik olarak zayıf sayılabilecek bir durumdayız arkadaşlar. Tabii ki ekonomimiz büyüyor, şirketlerimiz büyüyor ama var olan kaynaklara göre kıyasladığımızda maalesef yani yavaş ya da yetersiz. E, toplumun refah seviyesine baktığımızda e, o da maalesef yani durum ortada zaten. Refah seviyemiz de düşük. Yani büyük bir zenginliğin içinde bir yokluk yaşıyoruz tabii ki. E, umarım her şey güzel olur. Biz gelelim e, teknik konumuza arkadaşlar. Devam edelim daha doğrusu. Evet, yani e, temel anlamda desteklerimiz bunlar. Şimdi e, şu bölgede bizim Fibonacci'miz vardı arkadaşlar. Bakın şu analizi yaptık biz daha önceden ve e, desteklerimiz, dirençlerimiz çok güzel çalıştı. Hatta şu bölgedeki direnç geçildi ama maalesef şurada e, red yedik ve e, aşağı doğru e, hızlı sayılabilecek bir e, düşüş yaşadık. Yani bu e, şöyle bir hareket olabilir ama Temel anlamda şu desteğin tekrar denenebileceğini düşünüyorum. Yani sekiz bin altı yüzlerdeki destek ve hatta kırılırsa da dediğim gibi şu bölgeler gelebilir. Hisse bazlı hareketler ne olur, nasıl olur? Tabii onları tek tek analiz etmek lazım. Hisse, hisseniz çok iyidir. Elinizde çok güzel beklentileri vardır. Ee, tabii ki bilançoları güzel gelmiştir veya bir haber akışı oluşmuştur. Bakarsınız e, Borsa İstanbul beş bine düşerken ya da işte yedi bine düşerken diyelim. E, yedi bin iki yüze düşerken baktınız ki sizin hisseniz iki kat arttı, yani hiç belli de olmaz. O yüzden e, o yönünü hani yanlış yönlendirmiş olmayayım hiç kimseyi. Evet, Bollinger Bandlarımıza baktığımızda arkadaşlar, yani şu Bollinger Bandında güzel bir hareket oluşmuştu ama e, dikkat ederseniz iki gündür e, Bollinger'ın orta bandını aşağı kırmışız. E, iki kapanışta ve e, parabolik sarda maalesef burada bir sat sinyali oluşturmuş son e, altı günde, altı iş gününde sat sinyali oluşturmuş. Bollinger'da başını hafif aşağı doğru artık boynunu bükmeye başladı arkadaşlar. Bunlar biraz daha bizim için e, riskli hareketler. Merak ettim haftalıkta durumu nasıl? Evet, haftalıkta e, şurada güzel bir kırılım oluşmuş. E, şu bölgedekine benziyor mu? Bakalım. Yok, yani şuraya evet benziyor aslında. Evet, şu bölgeye biraz benziyor. Ee, o zaman şu orta bandı haftalıkta korursa haftalık kapanışlarda yani dokuz bin beş yüz on dokuz aşağı yukarı seviyesinin üzerinde kaldığı sürece e, çok korkmamak lazım. Ama şu bölgeyi de aşağı kırarsa arkadaşlar yön tekrar e, aşağı olabilir ve yeni dipler deneyebilir. Dediğim gibi yani şu seviyenin üzerinde kaldığı sürece de e, eski haftalık kapanış için söylüyorum. Eski bölgeleri yukarı doğru da kırma ihtimali vardır arkadaşlar. O zaman burada şurayı dikkatli takip etmek lazım. Haftalıkta uzun vadeciler ya da biraz daha orta vadeciler için söylüyorum. dokuz bin beş yüzün üzerinde kaldığı sürece taşı taşırım, öyle diyeyim. E, altına gelirse haftalıkta da iş bozulmuştur derim ve kaçarım.
Benim Fibonacci sayılarından oluşturduğum bir şöyle, yani artık hareketli ortalamalar diyelim, üssel hareketli ortalamalar. Şöyle bir grafiğim var arkadaşlar. Yani şu kesişmeleri çok önemsiyorum. Şurada bir denedik arkadaşlar günlükte, hani tekrar bir kesişme olur mu diye, ama başaramadı dediğim gibi ve şurada Fibo seksen dokuz seviyesine doğru, e, Fibo diyorum pardon, e, E M A seksen dokuz seviyesine doğru bir düzeltme yapıyoruz arkadaşlar. Eğer bu seviyenin üzerinde kalırsa tabii yön yukarı olur ama bu desteği kırarsa e, düşüş derinleşir. Ve çok e, önem verdiğim bir indikatör arkadaşlar. Hep bahsederim, hep söylerim. Ayrıca al sat sistemlerimde e, bu da var. Paylaşmıştım zaten. Arkadaşlar bakın şurada D M I kırmızı yeşili yukarı kesmiş. Yani bu biraz korkutucu arkadaşlar. Bazen şöyle burada olduğu gibi e, hatalı durumlar yapabiliyor. Belli olmaz ama e, kırmızı yukarıda olduğunda genellikle bakın mesela şu bölgedeki düşüş hep kırmızı yukarıda arkadaşlar. Yani e, buna da dikkat e, çekmek istiyorum arkadaşlar. Bu çok önemli ve henüz yeni başlamış. Burada yirmi bir periyotluk ortalama da bakın onun da altına artık gelmişiz. Yani dokuz bin sekiz yüz sekizde o. Onun da altına gelmişiz. Yani bunlardan biraz çekinmek gerekiyor arkadaşlar. Ya açık net söyleyeyim arkadaşlar. Yani şu hareketi açıkçası e, tahmin ettik biraz. E, geçen bir arkadaşım da sormuştu. Elimde işte hissem var, ne yapayım diye. Yani e, BIST'in şu on bin dört yüze kadar gelme ihtimalini söylemiştim. En azından şu boşluğu doldurur diye yaklaştı ama tam kapatamadan döndü. E, o arada hisse bazlı hareketler de olacak demiştim. E, hissesi de tahmin ettiğimiz seviye geldi aslında. E, kapattı mı kapatmadı mı bilmiyorum. Daha ben aramadım açıkçası. E, sormayı şey yaptım yani unuttum. Sorarım ona bir gün. Yani ne yapmış <laughs> ne etmiş diye ama yani şu bölgede biraz da e, hisseyi e, satabilen sattı açıkçası, öyle diyeyim. Kaçan kaçtı arkadaşlar. Yani şunu da söylemekte fayda var. R S I iyice e, aşağı yapmış ama e, bu bir e, tabii ki al sat sinyali oluşturmuyor. R S I'nin çok aşırı düşmüş olması. Yani R S I şöyle gelir dibe, şurada zikzak çizer ama düşüş devam eder. Mesela şurası değil de bakın şu bölgede mesela bakın R S I gelmiş dibe yedinci ayın yirmi dokuzunda dibe gelmiş ama e, henüz on bin yedi yüzlerdeyiz. Evet, on bin yedi yüz otuz üçteyiz.
Bakın R S I dipte kalmış ama e, BIST dokuz bine gelmiş. dokuz bin dokuz yüz. R S I çıkmış. Biraz tepki oluşturmuş. Tekrar bakın e, işte bu sekiz bin lira olan, e, sekiz bin lira kadar olan e, hareketi yaşamışız. Evet, sıklıkla takip edilen e, süper trend, bunun da çalışmasını yapmıştım. Al sat sistemlerimde var arkadaşlar. E, bakın o da sat sinyali oluşturmuş iki günde. iki günlük, iki gün önce, yani daha doğrusu iki üç gün önce sat sinyali oluşturmuş arkadaşlar ve e, yani dikkate alınması gereken bir indikatördür diye düşünüyorum. Onun dışında ne var? Bakın haftalıkta da sat sinyali oluşturmuş. Yani şu tepkiye rağmen, yani yüzde yirmilik yükselişe rağmen aşağı yukarı, yani dipten alarak söyleyelim. Yani evet, yani yüzde on dokuz nokta doksan altı, yüzde yirmilik yükselişe rağmen arkadaşlar bakın henüz al sinyali vermemiş. Hem günlükte hem haftalıkta arkadaşlar. Sat sinyalinde buna dikkat çekmek istiyorum. Hacimlere baktığımızda dostlar, yani şurada bakın ne güzel hacimler var. Şu bölgedeki yükselişte yine hacimler güzel. Ee, ama e, ne, ne zamandır e, hacimler çok yeterli değil. E, para akışına baktığımızda orada e, yine e, bir zayıflama var arkadaşlar. E, haftalığına bakalım. Haftalık, evet, haftalıkta para akışında aslında bir e, giriş yaşamışız. Para akışı güzel olmuş aslında. Ama o da işte boynunu e, bükmeye başladı son e, iki haftadır arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş bir e, para çıkışı yaşanıyor. Uzun sözün kısası arkadaşlar, e, BIST yüzde e, yükselişleri biraz satış fırsatı olarak görüyorlar. E, düşüşleri ise alım fırsatı olarak gören pek yok arkadaşlar diyelim. Herkese bol kazançlar dileyelim.